Merhaba arkadaşlar, hadi iyi bakalım, bugün futbola bizlerden devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Hadi bakalım. Şimdi başladık. Hadi o zaman maça geçelim. Başladık. Hadi bakalım Lewandowski. Şöyle arabası Casemiro ya. O topa bir santimetre gitseydin gol atacaktık aslında ya. Musiala koşsan. Musiala Casemiro. Ha, hadi be. Hadi oğlum koşun. Ha, hadi şükür. Şuradan pas Lewandowski. Lewandowski'den Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo'dan Lionel Messi'ye ya. Ya hadi Lewandowski. Hadi bakalım bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Hocam onlardan çıktı. Bizden çıkmadı hocam. Hocam bizden çıkmadı ya. Nerede? Bir dakika. Bırakın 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 ha. Şimdi top. Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar. Heh, tamamdır hadi. Atağa kaçtık. Sonuna kadar değil mi? Sonuna kadar. Ho. Sergio Ramos. Sergio Ramos koşuyor ve kalecilerden çıkmıştı zaten. Hayır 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 hayır. Hayır. Messi yapma. Arkadaşlar o goldü ama. Hadi bakalım. Sergio. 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 Sergio Ramos. İşte bu. Robert Lewandowski. Abi ne varsa bu adamda var. Bu adam işi biliyor ya. Bu adamda bir şey var ama ben ne bileyim abi. Bildiğin tüm golleri bu adam atıyor abi ya. Ya şu vuruşa bakar mısın? Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım. Koşun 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 koşun. Robert Lewandowski aldı. Hadi be. Koş Lionel Messi, Sergio Ramos. Koşun. Ferdi. Alırsın sen. Ferdi. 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 Neymar alamadınız hiçbiriniz ama ya. Uf. Neymar Junior pas. Lewandowski. Lewandowski'den şöyle bir Cristiano Ronaldo efsane pas. Cristiano Ronaldo bir pas. Sergio Ramos. Efsane kafa. Sergio Ramos. Efsane efsane bu adam abi. Bak Ronaldo'dan hepsi orta. Öyle bir vuruş kafan. Aşırtma vurduk oğlum resmen. Bildiğin aşırtma. Ama sanki aşırtma değildi ya. Bilmiyorum artık. Abi adamı kaç kişi geçti diyecektim ama ya. Adam kaç kişiyi geçti daha demin. Allah Casemiro alırdın sen onu. Neyse bu maç en azından iki tane gol attık. Hadi bakalım. Casemiro. Hadi bakalım. Hop. Bıraktık. Cristiano Ronaldo'ya ya. Ronaldo'ya. Alırdın ama sen onu. Tamam dışarı dışarı. Hop. Hop pati pati pati. Tay ay basın bir tirgen artı bakı tirkete tay kutik mati tumga kamga sara da kaldı tudun değil tudun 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 tudun. Lionel Messi. Lionel Messi. Lionel Messi. Hadi bakalım. Hadi arkadaşlar. Uf, Sergio Ramos. Sergio Ramos. Hadi bakalım. Ramos belki buradan vursaydı belki en uzak stoper <laughs> golü olabilirdi. Şaka yapıyorum şaka. Neymar Junior çok güzel orta. Lewandowski gol sandım ya.
Neymar Junior alırsın sen o topu ya. Roberto Lewandowski. Lewandowski. Efsane çırpma. Gol! Lewandowski. Efsane aşırtmasını vuruyor Robert Lewandowski. Abi bu adam bir efsane ya. Bu adam bir makine ya. Şu aşırtmaya bakar mısın? Çok iyi ya. Of. Hadi bakalım. Allah. Casemiro. Nerede Sergio Ramos? Topu çekti Sergio Ramos, pası verdi. Hayır. Oğlum koşsanıza. Musiala koş. Casemiro, Casemiro, Casemiro. Uf, Lewandowski efsane pas. Sergio. Saygı, saygı, saygı. Kardeşim saygı diyor. Aha. Manchester United'da coşturdum. Normalde orada Ronaldo'yla vuracaktım ama vuramadım ya. Yanlışlıkla pasa bastım. Ama Ronaldo'dan şık pas değil mi? Hadi bakalım. Ramos koşuyor. Bu arada arkadaşlar oyunu merak eden ve bulamayan arkadaşlarımız varsa şimdi söyleyeyim, bazı telefonlarda çıkmayabiliyor oyun. Oyunumuzun ismi eFootball. 2024. Offside. Buradan kaleden <laughs> pozisyon değişimi. Ferdi. Ferdi. Bir paş. Puy Ferdi. Puy puy. Hayır gol yiyeceğiz ama gol yiyeceğiz ha. Hadi şükür. Cristiano Ronaldo'dan. Ama yapma ya. Cristiano Ronaldo ama bunu bana yapma. Ha, tamam aldık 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 aldık. Aa, hayır ama. Hayır, hayır ama yeme o golü yeme. Evet oh. Of böyle şükür yemedik. Robert Lewandowski. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kafa. Hadi bakalım. Lionel Messi. Koş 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 koş. Allah.
Koş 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 koş. Hayır. Maç bitiyor. Maç bitiyor. Sergio'lar ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım. Lionel Messi'den. Sergio. Ramos. Uy, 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 uy. Abi ben bugün ne yapıyorum? Ne yapıyorum ben bugün? Bugün ne yapıyorum abi ben? Ağlayacağım. Abi ben bugün ne yapıyorum ya? Efsane şutlar, efsane goller. Ben çekiyorum abi ben bugün. Ben bir ne yapıyorum abi? Ben şut profesörü falan herhalde ya ben. Bak bak. Efsane at. Bak ya. Abi Sergio Ramos'u çok seviyorum ya. Normalde hiç sevmiyordum ama artık seviyorum. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi, Ferdi, Ferdi. Ferdi Kadıoğlu Türk. Hadi bakalım bitti. Hemen ikinci maça geçiyorum. Zayıf oyunculu bir takım geldi şu anda. Bakalım. Ama adama zayıf oyunculu dedik de. Lan! Oğlum 49. Abi sen bir şey diyeceğim. Bu çok yanlış yerlere koymuş oyuncuları. Kardeşim çok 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 yanlış yerlere koymuşsun oyuncuları. Çok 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 yanlış. Ah. Ben şuraya geçiyorum. Evet başlıyoruz. Kazanıyor. Kaleye vurayım mı? Oklu. 90'a. Löpürüm. Affetmem. Uf. Musiala kay ya. Ben Musiala. Hani. İşte bu arada ben çok yorgun oluyorum. Buradan okula gidiyorum. Oradan da etüte gidiyorum. Bayağı yoruluyorum yani. Anladıysanız. Bakın etüte gidiyorum. Yani etüt kursa. Orada bir de ödevlerimi çalışıyorum. Ders işliyoruz. Bildiğin orası da okul. Deyken yani Lewandowski ile gol attık. İyi tamam, ben artık gol atmakta sıkıldım ama ya. Free kick golü atsam şaşırırım. Ama hiç free kick olunmuyor ki.
After 12 minutes is number 18,
<gasps> Hadi ya, alıyorduk topu. Alın topu, alın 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 alın.
Lewandowski.
Ha, Casemiro.
Robert Lewandowski.
Lewandowski. Lionel Messi. Şimdi sen Lewandowski'yi neden buraya koyuyorsun? Lewandowski'yi forvete koysana. Hem bu takım değiştirmeyi bilmiyorum yani. Ay takım değiştirme diyorum. Pozisyon muydu neydi? Diziliş yani diziliş. Diziliş değiştirsene kardeşim. Dizilişi değiştirirsen daha iyi olur senin için. Ferdi bir çalım. Ferdi Kadıoğlu ya. Benim Ferdi ile plase bayağı bir konum var. Ama Ferdi bunu atardın ya. Bir de uzaktan vardı Ferdi ile. Çok uzaktan. Bir de orta sahada. <laughs> Şaka şaka. Orta sahada değil. Yani ama uzaktan da işte. Şöyle bir Cristiano Ronaldo'ya pas diyecektim. Lewandowski oldu. Hadi Cristiano, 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 Cristiano. Bir çalım. Hayır. Ronaldo için lan. <laughs> Pardon pardon. Ronaldo için değil. Bu Ronaldo için değil. Bu kimin için olsun ne bileyim ben artık. Evet. Ama o gol olsaydı hem Ronaldo hem Messi hem Neymar her yani benim takımımdaki tüm iyi oyunculara, ha, bir de kaleci için bir de takipçilerim için de o gol olsaydı tabii. Olmasaydı değil. İlk defa böyle denedim ama olmadı. Çöz. İmdat. Oh oh yandan yandan. Of. Hadi bakalım. Of.
The attendance for this match was 71,000.
Hadi Lewandowski ya. Lewandowski o %1 milyon ihtimal goldü. Yer kullandı. Hadi bakalım. Robert Lewandowski ya. Şu an sana çok sinirliyim. Oradan gol atacaktı sen. Sen onu bizden çıkmadı ama. Hop. Siz iyi futbolda çalım atabiliyor musunuz? Hiç yorumlara yazın. Ben hiç atamıyorum ya. Sadece şöyle topu geri geri çekiyorum. O yüzden sadece öyle yapıyorum. Ya! Casemiro! Bak tüm her şey de senden çıkıyor ha. Yeter oğlum ama.
Casemiro sen bu maçta bir gol at. Atma. At pardon. Bir gol at. At seni döverim ben. Golcü defans. Golcü defans. Golcü defans. Golcü defans. Golcü, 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 golcü. İlk defa gol attım lan. Jaga jaga. Hadi bakalım. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo. Oh. Ronaldo şimdi lan. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Vayko, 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 vayko. Hiçbir şey yok hacı. Oo, oo bana faul var orada. Evet bana. Şaka şaka. Hakkım hakkım. Ulan hareketten de banaymış. Hadi bakalım kaleye mesafe kaç metre ki? Şans vereyim mi Messi'ye? Hakkım hakkım hakkım. Pıy! Pas verdi lan bildiğin. Lionel Messi. O faul. Evet faul bak. Şaka şaka. Evet şu şeylerimizi aldıktan sonra bitiriyorum. Ama belki gelebilir. Ne bileyim. Of. Evet şunları alıyoruz. Görevlerden hızlıca yapalım. Burada. Evet. Bugünkü videomuz buraya kadardı. Bay bay.